Değerli dostlar, seksenlerden bugüne gelmiş, aralarda kaybolmuş, sizden biri olarak şu anda dostlarıma hitap etmenin gururu ve mutluluğu içerisindeyim. Ne Allah'a karşı isyankarım ben, ne kullara karşı sitemkarım ben. Yükünü alıp da göçmüş bu yerden, gidenlerin en son kervanıyım ben. Bundan sonraki yorumu beni tanımak isteyenlere de bundan sonraki şeyi sizlerin takdirine bırakıyorum. Ben Bismil'in dili miyim? Ben Dicle'nin seli miyim? Ben ermişin biri miyim? Kim ne biliyorsa yazsın. Bunları da sizin takdirinize bırakıyorum. Saygılarımla. Ben e, her zaman her yerde şiir yazabiliyorum. Kahvede otururken aklıma geldiği zaman yazıyorum. Gece yatarken uykularımı bölüp kalkıp yazar, yazıyorum. Bir iş yerine gittiğim zaman, bir olumsuz olayla karşılaştığım zaman yazıyorum. Güncel konuları takip ettiğim zaman güncel konular üzerine yazıyorum. Yani şiirin vakti yok benim için. Mesela geçenlerde e, sanayiye gitmiştim. Sanayideki gençleri görünce aklıma hemen bir dakikada iki tane dörtlük geldi. Şu sanayi dedikleri çalışkan gençlerin yeri. Kimi bekar, kimi evli, ustalıktır hayalleri. Bir elinde oksijeni, öbür elinde çekici. Ustası tam not verirse yeter ona bu sevinci diye. Hemen aklıma gelmişti. Çocuklara dedim, size dedim bak şiir yazdım çocuklar. Öyle bir sevindiler ki. Abi dedim vallahi doğru söylüyorsun.
Peki Paydari amca, kaç tane şiiriniz var şu an ezberinizde?
Evet. Benim şu ana, şu ana kadar kırk tane e, şiirim vardır. Bunların en azından on beş yirmi tanesini bestelemişim türkü olarak.
Peki size sorsak bu ezberinizde olan şiirlerden en güzelini bizimle paylaşabilir misiniz?
Ben e, gurbet üzerine bir çok güzel bir şiir yazmıştım. E, gurbette otuz üç yıl kaldım. Gurbet hasreti çekenler benim durumuma düşmesin diye güzel bir şiir yazdım. Onu da daha sonra besteledim, türkü yaptım. Gurbette kalan arkadaş, ne olur geri dön sılana. Olmadan yolsuza yoldaş, dön ana kucağına, dön baba ocağına. Hasretlik içe çökünce, silinmez pası ömrünce, veremsin en son netice, dön ana kucağına, dön baba ocağına. Gariplerde böyledir hal, ister isen yıllarca kal, sen paydarı örnek al, dön ana kucağına, dön baba ocağına.
Ruhuma hitap çok güzel bir dörtlük yazdım, şu anda aklıma geldi. Çık git göğüs kafesimden. Kiracı istemiyorum. Etrafını pislik sarmış, taşımak istemiyorum. Bedenim bu ruhta eğer kendi görevini, asli görevini ruhuma devretmişse, bu bedenin de sahibi ruhsa, eğer o bu bedende kiracı konumuna düşmüşse, ben onu artık taşımak istemiyorum. Emanetçi durmasın, çeksin gitsin. Çeksin gitsin. Değerli dostlar, şimdi de askeri serüvenimi sizlere anlatmak istiyorum. Sevdiğimden bir haber gelmişti. Başkaları istemişti. Verdilerse yaşamamın bir gereği, bir anlamı kalmamıştı. Aramızda denizler vardı. Ben Kıbrıs'ta askerdim. İntihardan başka yol gözükmüyordu. Bir arkadaşımın bölüğüne gittim. Atış poligonunda atış yapıyorlardı. Bir tane mermi çaldım. O gün karar vermiştim kendimi yok etmeye, öldürmeye. Gecenin bir kenarında koğuştan rastgele bir tüfek alıp bir denek derenin içinde oturdum, benden çıkan mermi de başkasına değmesin diye. Gebiri sol göğsüme dayadım, mermi buradan burada arkadan çıktı. Ben yere düştüm, kaburgalarım kırıldı. Arkadaşlar üzerime geldi. Kimse beni kaldırmasın, ben kendi kendimi vurdum, ölmeden kan kaybedip ölmek istiyorum dedim.
Şimdilik hiç kan akmıyor yaramdan.
Neyse, yaramın iki tarafını kapattılar, beni revire kaldırdılar.
Belki bir gün öleceğim veremden.
Ben hastanelik oldum, iki gün sonra ayılmışım.
Şimdilik hiç kan akmıyor yaramdan.
Bu arada yüzbaşıya, bölük komutanıma bir mektup yazdım.
Belki bir gün öleceğim veremden.
Girne Askeri Hastanesi'nde. Bir ön söz paylaşayım sizinle. Saygıdeğer yüzbaşım, sizin de bildiğiniz kadarıyla benim dertlerimi yansıtmam biraz güç geliyor bana. Onun için hep dört dörtlük mısralardan meydana getirmiş olduğum şiirlerimle hitap etme yoluna gidiyorum. Şimdi kendimi vurmanın nedenini size açıklamak için bu şiiri yazıp gönderiyorum. Size komutan dememekle hem suç işlemiş hem hata yapmış olabilirim. Güneş Bey diye hitap etmemde bir sakınca görmediğim için böyle yazıyorum. Sizin tavrınızla mahsur olursa affınızla diliyorum. Piyader Aşık Paydari saygılarımla.
Bu mektubun ön sözünden sonra başladım şiirime. Mermiyi atış alanından çalmıştım. Sanki hayatın tüm tadını tatmıştım. Ben doğarken çileli mi doğmuştum? Sebebi askerlik değil Güneş Bey.
İstiyorum, ilaç
Aşık olmadın ki bilemezsin sen. Darılıp sözüme olmayasın kem. Elbet vardı işin içinde neden. Sebebi askerlik değil Güneş Bey.
Kaç yıldır bir
Paydari derdimi böyle yazarım. Kara gözlerinde kaldı nazarım. Bu son mısramda bir soru sorarım. Mahkemeye verildim mi Güneş Bey? Bu da benim mahkemeye verilişimin sebebini araştırmak için yüzbaşı ilettiğim bir mesajdı. Bu mesajımı alan yüzbaşım zan altında kalmamak için bu şiiri aynen ağır ceza reisi Kurmay Hakim Albay'a gönderiyor. Ben de mahkeme askeri prosedür gereği iki seneden altı seneye yargılan, kadar yargılandığım için mahkemeye çıkıyorum. Bana tek bir soru soruluyor. Aşık mısın oğlum? Komutanım aşığım dedim ve beraat kararımı verdi. Askerlik serüvenim de böylece sona erdi.
N'olur dokunmayın, yorgunum doktor. Ölmek istiyorum, ilaç istemem. N'olur dokunmayın, yorgunum doktor. Kaç yıldır bir lokma aş ekmek yemem. İçmekle geçiyor her günüm doktor. İçmekle geçiyor her günüm doktor. İçmekle geçiyor her günüm doktor. Doktor. Kaç yıldır bir lokma aş ekmek yemem. İçmekle geçiyor her günüm doktor. İçmekle geçiyor her günüm doktor. Doktor.
Şimdilik hiç kan akmıyor yaramdan. Belki bir gün öleceğim veremden. Şimdilik hiç kan akmıyor yaramdan. Belki bir gün öleceğim veremden. Sorma bana şikayetim neremden. Ben tam sol yanından vurgunum doktor. Ben tam sol yanından vurgunum doktor. Ben ta ciğerimden vurgunum doktor. Doktor. Sorma bana şikayetim neremden. Ben tam sol yanından vurgunum doktor. Ben de yar elinden vurgunum doktor. Ben tam sol yanından vurgunum doktor.